Rica ediyorum. Hayalet denizleri değil, hayalet denizleri kıyılara gelebiliyor.
Biz hemen görüyoruz arkadaşlar, alkışlarla başladık.
Evet, dikkat edin. Aşağıda beton var. Bak burada beton.
Nasıl Ayvalık'ta
Evet, birazcık açılacağız bu tarafa. Evet, ikişerli body halinde dalış yapacağız. Tamam mı? Yakın olun.
Biliyorum Ne yaptı?
Tamam. Çok soğuk.
Şu tarafa daha verelim. Geç istersen bir fotoğraf istiyorum.
Evet, hazırsak inebiliriz.
Açık deniz daha iyi.
Bir ucundan bağlayacaksın Ekrem. Ucundan bağla.
Ayvalık'ta bir farkındalık çalışması yapabilmek adına böyle bir ortak bir çalışma düzenledik. Tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Netice itibariyle özellikle son yıllarda tüm dünyayı ilgilendiren bir konu iklim değişikliği, çevre felaketleri, çevre katliamları. Baktığınız zaman yakın zamana kadar Marmara Adası'ndaki müsilaj, hepsini bunları sıralayabiliriz, bu kirlilikleri ve yaşanan sıkıntıları. Bizler gelecek nesillere daha temiz bir çevre, daha temiz bir deniz bırakmakla mükellefiz. Çünkü onlar bu güzellikler bizlere miras bırakılmıştır. Biz de gelecek nesillere bunları aynen bulduğumuz şekilde ve daha iyiye götürerek bırakmamız lazım. Sonuçta bu gördükleriniz denizde kendiliğinden üreyen bir şey değil. İnsan kullanımı sonrasında ortaya çıkmış artıklar. Bu artıkların denize kadar ulaşması ve sonrasında düşünün bunun sürekli bu denizin bu şekilde kirletildiğini. Bizler Ayvalık'ta en çok övündüğümüz şeyler olarak nedir? İşte çevreyle övünüyoruz. Doğal güzellikleriyle, deniziyle, plajlarıyla, zeytiniyle, insanıyla birçok övündüğümüz konumuz var. Bunlardan biri de deniz. Bu denizi biz gelecek nesillere temiz bırakmakla mükellefiz. Onun için herkesin biraz daha dikkatli olması için böyle bir çalışmayı yaptık.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Umut ederim ki bir nebze de olsa bir farkındalık yaratmışızdır. Bu denizin kirletilmemesiyle ilgili bir farkındalık yaratmışızdır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese sağ olsunlar.
Evet, Deniz Temiz Derneği, Turmepa ve İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi olarak bugün Ayvalık'taydık. Her yıl yaptığımız gibi yine Ayvalık'ta bir deniz temizliği gerçekleştirdik. Bu bağlamda bizden hiçbir türlü desteğini esirgemeyen Ayvalık Belediyesi'ne şahsım ve kurumum adına çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yine bize her yıl destek veren Ayvalık 3C dalış ekibine, Lipsos dalış ekibine, Ayvalık Anneler Derneği'ydi sanıyorum ve bütün katılan paydaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Clean Up the Med dediğimiz Akdeniz'i temizleyelim etkinliğinin bir parçasını bugün gerçekleştirmiş olduk. Akdeniz'de farklı zamanlarda yapılan kıyı ve deniz temizliklerinin bir parçasını bir ayağında Ayvalık'ta gerçekleştirmiş olduk. Önceki yıllara göre daha az atık çıkması çok sevindirici. Ama yine de bir saatte bu kadar atık çıkması da üzücü, son derece üzücü. Baktığımız zaman plastik, genelde lastik ve katı atıkları görüyoruz. Plastiğin üretilmesi saniyeler, kullanılması dakikalar, doğada kaybolması 100 yıllar hatta 1000 yıllar alabiliyor. Bu bağlamda çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü biz güzel Ayvalık'ta plastik sürülerini değil, gümüş renkli papalina sürülerini görmek istiyoruz. Bu yüzden hayalet denizler için değil, hayalet denizlerimiz için çalışmalıyız. Ve felaketin kıyısına gelmeden sizler kıyılara geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başkanım sizden de.